Hepiniz BERLiX'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz Ece Hanım?
Bugün Humboldt Forum'un içerisinde bulunan Christmas Market'e geldik. Aslında daha önce gittiğimiz videolardan gördüyseniz Rotes Rathaus'un oradaki Christmas pazarının hemen çok yakın bir yerde. Ve bugün birazcık buraya dolaşacağız. Size görüntüler aktaracağız. Hem bir şeyler yiyip hem de birazcık Glühwein içeceğiz. Bu sırada da zaten biz gezerken görüntüler çoktan geliyor olacak. Umarım keyif alırsınız.
Haydi birlikte gezelim.
Masal gibi. Çok güzel.
Gerçekten öyle ya.
Işıklandırması çok hoşuma gidiyor buranın. Çok da tatlı. Alexanderplatz'tan geldik bu arada biz. Ve çok kalabalıktı Alexanderplatz'ın hemen oradaki Christmas pazarı. Burası birazcık daha boş. Bir de şunu fark ettik. Buradaki yemek çeşitleri çok daha güzel. Artık ne bulabilirsek yiyelim diyorum ben. Çünkü bugün bir şey yemedik ve ben açım. Sonra Glühwein'imizi alıp biraz entelektüel, zeki insanlar olarak takılalım. Çünkü 1.72 boyunu yürüyen bir beynim ben ve bu yağmur altında şeker gibi eririm yani diyorum. Hemen bir linç. Hemen bir linç. İyisinizdir inşallah. Her şey yolundadır. Buradan size 2005 için güzel bir enerji, güzel dileklerimi yolluyorum. Evet. Sedat. Aa bak, eskiden Canva'da böyle bir özellik vardı. Canva diyorum. PicsArt, MixArt böyle ekliyorduk.
Damla damla.
Ben bunlarla Photoshop yapıyordum bu şekilde. Gereksiz detaylar. Devam edelim.
Ne yiyeceğiz Onur Bey?
Galiba Käsespätzle yiyeceğiz çünkü bu pazarda şey yok.
Rind yok, yani tavuk ve dana yok.
Evet.
Daha çok domuz var o yüzden.
Daha çok domuz var. O yüzden Käsespätzle yiyeceğiz.
Evet, şöyle fiyatlarını gösterelim size. Bu arada Grüne Spätzle de var. Yani vegansanız da aynı şekilde fiyatlar da böyle. Size göstermiş olalım.
Aynen. Ve burada kartla geçiyor.
Ve kart geçiyor. Bu tarz şeyleri Almanya'da görmek büyük bir şey yani.
Hallo, zweimal Käsespätzle bitte.
Here you go.
Dankeschön. Gibt's Pfand oder so?
Nee, wir vertrauen, dass wir die wiederbringen.
<laughs> Alles klar. <laughs>
So. Und zweimal guten Appetit.
Dankeschön.
Dankeschön. Also.
Gerne.
Şöyle romantik bir seninle date. Yağmurdan ıslanmamak için. Berlin havası, Almanya havası. <laughs> Şöyle seninle kuytu köşede bir Käsespätzle partisi yapalım mı?
Evet, kuytu köşelerde bir Käsespätzle partisi.
<laughs> Haydi yiyelim o zaman.
Afiyet olsun bize.
Cheers.
Bakayım, göster bir. Nice.
Şu dünyada en sevdiğim şeylerden biri. Buraya gelip bu, yani Käsespätzle yiyin. Konuşamadım. Üzerine bize kuru soğan da koyuyorlar. Efsane. Biz bir yiyelim, bir doyalım, gelelim. Haydi bakalım.
Afiyet olsun.
Şimdi biz yedik yemeğimizi. Şeyleri verdik, tabaklarımızı verdik. Şimdi böyle gezeceğiz, neler var diye bakacağız. Doyduk şükür. Şükür bugün de doyurana ya Rabbim. Midem de.
Bu arada çok güzel değil mi? Şuraya bakar mısın ya?
Evet.
Bir poz ver.
<laughs> Bize büyük bir ders olsun. Böyle hava koşullarına karşı küçük kameramızı da yanımıza taşıyacağız bundan sonra ki biz de daha, daha rahat çekim yapalım. Çıktık şimdi dışarıdaki...
Dışarıdaki yerde böyle bu arada. Aynen. Yani burada da pazar devam ediyor.
Burası bu arada Museumsinsel zaten. Hani anlamışsınızdır. Burada meşhur o kilise var.
Şu kilise.
Arkanızı döndüğünüz zaman da parkin direkt kulenin orası oluyor.
Alexanderplatz.
Orada da bir önceki videoda gösterdiğimiz Christmas Market orada aslında. Ve söylemek gerekirse burası aslında tarihi bir yer. O yüzden buraya güzel yapan şey de tarihi olması. Gelirseniz buraya görmeden es geçmeyin Christmas zamanı.
Hatta şuraya bir yere İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış halini tekrar koyalım.
Bence koyalım çünkü sıfırdan yapmış adamlar.
Adamlar resmen hiçbir yapıyı bozmadan şu şekilde tekrardan bütün binayı yapmışlar. Cidden saygı duyulası.
Ve burası yazın da çok güzel oluyor arkadaşlar.
Evet.
Kanalda hiç çekemedik ama yaz gelsin, bahar gelsin sizi mutlaka gezdireceğiz. Çünkü aşırı keyifli oluyor. İçeceğinizi alın, şurada kenarda nehrin orada oturun falan. O yüzden not alın. Şık şık, hadi gidelim.
Oo, şuraya bak.
Çok tatlı.
Bir şarabın geldi mi?
Bir tane içeriz canım.
Değil mi?
Adettendir. Christmas pazarına gelip Glühwein içmeden gitmek olmaz. Hint mutfağı çok fazla. Çok da güzel gözüküyor. Chicken tikka masala, chicken tikka masala, chicken tikka masala. Siz eğlenin diye yapıyorum.
Biner misin?
Ben yemekten yanayım. Beni biliyorsan yemek yiyelim.
Biliyorum.
Bir şeyler yiyelim, içelim. Daha iyi. Burası da gayet büyükmüş, küçük değil. Bakalım başka neler var.
Evet, baksana devam ediyor. Ben bitti zannettim.
Hoşuma gitti.
Bitmiyor. Ayı.
Alalım eve bir tane. Süs olarak zaten. Neydi? Bizim evimiz neydi? Çirdişi miydi? Ne eviydi bizimki?
Bilmiyorum, onu okumam lazım.
Anladın değil mi?
Anladım.
Tam o evlilik işte. Evimizin ortasına koyarız. Bir modernite, bir tarz, bir şey katar. Evet.
Benimle Rosie'nin barında takılır mısın?
Tabii ki takılırım ama ilk önce seninle şöyle bir binsek mi diyorum.
Üşürüz, çok üşürüz.
Üşürüz. Bir de ıslaktır oralar değil mi?
Islaz. Zaten yağmur yağıyor.
Islak ve ıslaklar.
Islaklar.
<laughs> Hadi bir Rosie barı yapalım o zaman sizinle.
Hadi Rosie'nin barında takılalım şöyle.
Burada alem var ya. Kendimi Taksim'de bir ara sokakta.
Was kostet? Dankeschön.
Benim şarkı çıktı.
Afiyet olsun Ece Hanım.
Çok teşekkür ederim. Bir de benim şarkım çıktı. Hit the road Jack. Öyle işte böyle ufak bir Humboldt gezisi yapmış olduk sizinle. Umarım eğlenmişsinizdir ve umarım bize eşlik etmişsinizdir. O kadar şüphelerle dolu bir insanım ki. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve sevmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Daha önemli.
Sevmeyi de unutmayın.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Görüşmek üzere.